Merhabalar, yeni videoyla beraberiz. Geçenlerde Xbox başkanının açıklamasını gördüm. Biz exclusive oyun yapmayacağız. Yani diyor ki exclusive oyunların modası geçti. Tek bir cihazda tek bir mağazaya bağlı kalınmamalı. Yani bu ne demek? Xbox konsolunda Steam oyunlarını açabileceksin demek. Bunun anlamı ne? İleride bir gün Half-Life 3 çıktığında, muhtemelen seneye çıkacağı konuşuluyor 2026 yılında, direkt Xbox konsolundan oynayabileceksiniz demek bu. Tabii bizim için şimdi Xbox o kadar hiçbir zaman popüler bir şey olmadı. Hep bizim ülke hep çoğunlukla PlayStation kullandı. Ama şimdi Xbox'ı öyle bir şeye dönüştürmek istiyorlar ki bilgisayar varken yedek ikinci bir tercih olarak Xbox konsolu. Yani bir bilgisayar var, bir de işte Xbox konsolu var. Bilgisayar almayacaksın diyelim. Bilgisayar pahalı artık. Yüksek sistemli bilgisayarlar pahalı. Onun yerine biraz daha orta seviye ekonomik bir konsol yapacağız. Hem bilgisayar oyunlarına hem de bizim kendi yaptığımız oyunları oynayabileceksiniz demek. Yani burada aslında CEO'nun anlattığı şey bu. Sarah Bond'un anlattığı şey bu. Bunu diyor. Çok tepkiler gelmiş buna, işte bu kadın vizyonsuz, batıracak Xbox'ı, ne yapmaya çalışıyor falan diye de bence kesinlikle çok doğru bir yaklaşım. PlayStation'la Xbox kapışamaz eğer exclusive oyun olarak giderse. PlayStation iyi oyun yapan bir firma. Ama Xbox aşırı yüksek maliyetli oyun yapmak yerine PlayStation'ın yaptığı gibi daha orta maliyetli veya düşük maliyetli oyunlar yapıp globale, yani her yerde oynanabilecek şekilde çıkarmayı düşünüyorlar. Yani God of War'lar, Last of Us'lar yapmak yerine Stardew Valley'ler, Animal Crossing'ler, o tarz hani çok yüksek maliyetli oyunlar değil ama deli dehşet oynanan oyunlar. Kadının vizyonu bu. Çok böyle aşırı ekstrem, üst seviye, grafikler şahane oyunlar yapmayacak yani. Ben kadın demek istediğinden bunu anladım. Abi sen çok niyet okuyorsun da diyor olabilirsiniz. Sanmıyorum bence o kadar niyet okuma olduğunu bunun. Bu kadının yükselişi şöyle olmuş. Benim gördüğüm kadarıyla, internetten araştırdığım kadarıyla. Herhalde Xbox'ın Activision'ı satın alma fikrini atan kadın bu. Xbox çünkü alıyor ya Activision'ı. Direkt gidip bizzat iki tarafla da konuşan, benim gördüğüm kadarıyla, internetten okuduğum kadarıyla bu. Bu kadın Sarah Bond yani. Ya çok doğru bir hamledir. Xbox'ın en iyi yaptığı hamlelerden biri. Bir Game Pass çok düzgün bir hamle. İki de Activision'ı satın alması. Yani Call of Duty'ler, Candy Crush Saga'lar. Yani Candy Crush hiç konuşulmaz falan ama mobil sektöründe inanılmaz domine ediyor. Hala çok deli dehşet oynanıyor Candy Crush. O tarz çok popüler markaları neredeyse her yerde oynanan, her konsolda oynanan, bütün dünyanın bildiği, artık mesela Call of Duty leş bir tane oyun çıkarsa bile oynanıyor. Çünkü o kadar popüler Call of Duty. O tarz markaları aldığı için şu an Xbox'ın eli rahat. Ya Sony sürekli bir beklenti karşılamak zorunda. Sürekli bir çok düzgün üst düzey oyunlar yapıp 300 milyon falan veriyorlar bir oyuna yani. Oyunun yapım maliyetine bakıyorsun, inanılmaz pahalı. O tarz o kadar pahalı oyunlara para vermek yerine daha orta bütçe, eli yüzü düzgün ama herkesin beğeneceği tarz oyunlar yaptırmaya çalışacaklar. Yani bak Nintendo gibi aşırı ucuz değil. Çünkü Nintendo aşırı ucuz yapıyor oyunlarını. Çok böyle aşırı ekstrem paralar verdiğini görmedim ben hiç. Okumadım. Denk gelmedi yani, böyle aşırı ekstrem para verip yaptığı bir oyun varsa da ben görmedim. O tarz oyunları yapıp çok kâr ediyor Nintendo. Xbox'ı onun bir tık daha üstü. Yani orta seviye oyunlar yapalım, böyle çok Çamur, pikselli gözükmesin. Ama böyle aşırı abartmaya da gerek yok. Orta seviye görüntüyle, güzel oynanışla daha düzgün oyunlar yaparız. Farklı farklı şeyler deneriz. Tutmayanları atarız Game Pass'e. Game Pass'te takılır tutmayanlar. Tutanları da bir özel satarız. Ya da onları da Game Pass'e koyarız. Sürekli Game Pass satarız. Yani Game Pass'ten döndürmeye çalışıyorlar. Yani Steam Epic Games gibi olmaya çalışıyor aslında burada Xbox. Yani ben bir Steam olayım, bir Epic Games olayım kafasında. Ve bence şu an Xbox daha avantajlı. Çünkü Sony artık zorlanıyor. Yani güzel oyun yapabiliyor eyvallah da yaptığı şey maliyetler aşırı pahalı. Geçen videoların birinde de söylemiştim 3 tane oyun üst üste batsa PlayStation batar. Yani çok yüksek maliyetler. O yüzden ben burada Xbox'ı daha düzgün buldum. E tabi şimdi kötü senaryodan bakalım. Bu kadın hiçbir şeyden anlamıyor. Düz kar odaklı düşünen CEO diyelim buna. Yani düz kar odaklı düşünenler var ya böyle. Yani Ali Koç gibi düşünün anlamaz. Tamamen kar odaklı. Gider bir ay bekletir Kerem Aktürkoğlu'nu daha ucuz almak için alamaz falan ya. O mantık düşünelim. O mantık düşünürsek Xbox harbi çok büyük sıkıntı yaşar. O mantıkta evet sizin dediğinize çıkıyor olay. Sizin tahminleriniz, sizin bu linçleme girişimleriniz bence çok haklı. Hani Xbox batar, bu kadının böyle yaparsa diye. Evet bence de batar Xbox. Zaten oyunları aşırı üst düzey kaliteli oyunlar değil. Ama böyle bir anda işte Xbox konsoluna Half-Life 3 çıkardığın zaman PlayStation yapacak hiçbir şey yok. Yani sen kendi konsoluna Half-Life 3 çıkarıyorsun mesela. Kolla oynanabilen Half-Life. Ya da sistem gereksinimleri işte Xbox sistemini karşılıyor. Hem de kolla oynanabiliyor. Bunun inanılmaz avantajı olur. İnanılmaz farklı bir deneyim olur bu. Yani mesela Xbox standındayız. Bir tane Xbox standını izliyoruz işte. Xbox oyunlarını duyuruyor. Bekliyorsun böyle hiç hani beklentisiz izlersin değil mi? Böyle çok bir beklentin olmaz. Abi şu oyun gelse de görsek demezsin genelde. Ya The Elder Scrolls 6'yı beklersin. Yani Skyrim sonrası bir tane Elder Scrolls beklersin. Ya da işte yeni bir tane Halo oyunu beklersin. Halo da o kadar popüler değil bizde. Yani bizim için beklenecek bir oyun değil. Bir anda karşına böyle Half-Life 3 logosu çıksa kafayı yersin. Bence işte o tarz Valve'la anlaşıp Xbox karakterlerinin lisanslarıyla falan bir şeyler yaptırırsa çok daha iyi olur. Yani ne demek istiyorum? Şöyle demek istiyorum. Xbox karakterlerinin skinlerini ve Valorant'a vermişlerdi ya. Bizim Doom Guy'ın kılıcı vardı hani. O tarz şeyleri daha fazla yapacak bence artık. Kendini popülerleştirip o tarz oradan yürüyecek bence. Yani Nintendo gibi. Tamamen kendi popülerliği, ürünlerini markalaştırmaya çalışacak. Geçen videoda anlattığım gibi. Yani markalaştırma diyordum ya. İşte şimdi onu yapacak Xbox. Amacı bu. Biz ürünlerimizi markalaştıralım. Oyunlar kar etmesi bile en kötü markalardan kar ederiz. Xbox'ın ana fikri bu bence. Bu yeni CEO'muzun. Nasıl Nintendo Switch her evde varsa her evde bir tane Xbox bulunsun. Çok kullanışlı İsveç çakısı gibi bir şey olsun diyor Xbox konsolu. Hem bilgisayar açsın hem konsol oyunu açsın. Tabii daha pahalı olacak konsol. O da olur o kadar. O kadar büyük sistem gereksinimi olacak çünkü hem konsol hem bilgisayar olabilmesi için. Onu da yapacak bir şey yok. Ben bunu hangi konuşmadan aldım? Bu Sarah ablamızın şöyle bir açıklaması var. Diyor ki yeni nesil konsolumuz çok premium bir cihaz olacak. İşte vizyonumuzun bir kısmını şu anki el konsolumuzda görüyorsunuz. Biz ne görüyoruz şu anki el konsolunda? Game Pass sistemini görüyoruz. Cloud desteğini görüyoruz. Yani Cloud'la bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Artık full bence böyle olacak. Cloud'la istediğini yapabileceksin. Hatta gidip Nintendo ile bile anlaşabilirler.
Der ki mesela ben senin oyunu cloud'dan vereyim. Yani çok düşük bir pay alayım. %5 mesela örnek veriyorum. Aşırı düşük bir pay alayım. Ama senin oyununda benim konsolumda olsun. Yani senin store'un olsun bende. Böyle bir anlaşma bile yaparsa o zaman görürsünüz işte Xbox'ın ne olduğu. O zaman harbi zirveye yavaş yavaş çıkar. Nintendo bunu kabul eder mi bilmiyorum. Yani Switch satıyor yani her evde var. Belki şöyle bir şey yapabilirler. Online oyunlarını getirir. Hem Nintendo'nun bütün online oyunları hem Xbox'ın bütün online oyunları iki konsolda da çalışır. Yani örnek veriyorum. Xbox Cloud'unu verir Nintendo'ya. Der ki al Cloud kullanabil bu yeni Switch konsolunda. Ama senin oyununda benim konsolumda oynanabilsin. Yani böyle Call of Duty oynayabilsin Switch'teki adam. Yani Call of Duty Mobile'dir. O tarz bir şey de yapabilir. Switch özel bilmiyorum onu. Belki Call of Duty Mobile sade verir. Sistem gereksinimi çok yüksek diye normal Call of Duty'nin. Belki sadece Cloud'dan oynatır bilmiyorum onu. Hani Call of Duty'de oynanabilsin. Sen de bana Mario'yu falan ver. Online oynanabilecek. Yani Super Mario Smash'i ver. Var ya bu dövüş oyunu olan. O tarz online oyunlarını versen bana. Ben de sana kendi online oyunlarımı vereyim. Böyle bir anlaşma yapalım. Böyle deyip iki firma da çok yüksek bir karla çıkabilir oradan. Yani PlayStation'ın yeme işi olur o. Hem Nintendo hem Xbox ve beraber oyunlarını oynayabiliyorsun ikisini de bir konsoldan. Yani hem Switch'ten hem Xbox'tan. Bu çok üst düzey bir şey olur. Yani inanılmaz üst düzey bir şey olur. Ben o yüzden bu ablamıza haksızlık edildiğini düşünüyorum. Bence bir vizyon var ablada. Çünkü düz yarışta yenemezsin PlayStation'ı. İstediğin kadar iyi ol. Düz yarışta yenemezsin. Düz iyi oyun yapalım. Biz de parayı basalım. Düzgün oyun yapalım da yenemezsin. Denedin çünkü bunu zamanında. Ama böyle farklı bir şekilde yani rakiple yarışmayarak yarışmak çok mantıklı. Yani PlayStation'a yarışmıyor şu an. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Burada varsa örnek veriyorum abi şunu da konuş, bunu da konuş dediğiniz şeyler. Onu da konuşurum. Bu arada şöyle bir şey var, atladım bunu söylemeye ama PlayStation çok büyük zarar eder buradan. Nintendo ile Xbox birleşirse. Yani birleşmekten kasıt direkt birleşmek değil de böyle anlaşmalarla birbirlerinin oyunlarına çıkarırlarsa. Niye böyle bir sıkıntı olur dedim Sony için? Çünkü millet 2 yılda 3 yılda bir oyun beklemek istemiyor. Bu kadar basit aslında olay. Düzenli bir şekilde yeni oyun getirecekler. Kaliteli oyunları, yani sevilen oyunları. Mesela Pokemon oyunun Xbox konsolunda oynuyorsun. Ya da örnek veriyorum ikisi beraber gidiyorlar ortak bir oyun çıkarıyorlar, online oyun. Roblox tarzı bir şey yapıyorlar. O zaman çok büyük sıkıntı düşersin. Yani bir tane God of War için millet 5 yıl beklemek istemez. Veya Spider-Man 3 için o kadar yıl beklemek istemez. PlayStation ne yapabilir burada? Zaten şu an bir şeyler deniyor PlayStation, farkında yaptığı şeyin yanlış olduğunun. Bu exclusive işin karlı olmadığının çok farkında. O yüzden bilgisayarda çıkarıyorlar oyunlarını. En mantıklı hamleleri bu bence. Ama şöyle bir şey var. Sen bunu bilgisayara çıkarıyorsan artık konsol savaşında yoksun demektir. Senin bütün konsol satma noktan ya konsol alırsın ya da bu oyunları oynamazsındı. Şimdi adam ben enayi miyim abi der. Niye bir daha konsol kadar para bayayım der. Bekler bir sene, bir sene sonra oynar. Veya 2 sene sonra oynar. Sen oyunu illaki çıkarıyorsun. Bence onlar şöyle bir şey yapacak. Bu ortaklığa onlar da dahil olacak. Yani kendi konsol yapmayı bırakacak.
Bence PlayStation tarafı böyle bir şey yapacak. Çünkü konsol satma işi karlı değil. Yani donanım, makineyi satma işi karlı değil. Konsolu yapmayı bırakacak. Diyecek ki biz yeni nesil konsol çıkarmıyoruz. İşte buyurun, artık biz oyunlarımızı komple her yere çıkarıyoruz. İsteyen oynasın. Böyle bir modele bence geçebilirler. Böyle bir modele geçmeleri çok olası. Online oyunda server maliyetini falan karşılamayacaksın kendine boşuna. Sırf PlayStation için gidip server alıyorlardı. İşte bu serverda PlayStation Plus'la ödüyorlardı. Yani millet Xbox oyunu oynarken bile bu PlayStation Plus'ı ödüyordu online oyun olduğu için. Bu tarz şeyler olmasın diye bırakacak, sadece kendi oyunlarına server alacak artık. Donanım satmazsa öyle bir rahatlık olacak. Yani maliyetler düşecek. Donanımdan dolayı oluşan maliyetler. Donanım yapmak yerine daha böyle her yere satalımı onlar da geçebilir. Yani burada bizim Sarah ablamız bir başlangıca sebep olmuş olabilir. Çünkü Xbox da şimdi artık bilgisayardaki oyunları da açacak ya benim anladığım kadarıyla. Böyle olursa PlayStation bu tarz bir yöntem alacağını düşünüyorum ben. Eğer burada Xbox yaptı bunu ve başarılı olursa. Yani bir PlayStation 6 görmeyebiliriz. Veya onlar da böyle PlayStation 6'yı bilgisayarla beraber çalışan bir şey yaparlar. Bilgisayar oyunlarını açabilen bir şey yaparlar. Bilmiyorum orasını. Ama ben bu hamleden memnunum. Eğer kafadaki, teorideki, kağıt üstündeki hamle olursa, benim düşündüğüm gibi bir şey olursa bence çok güzel bir şey olacak bizim için, biz oyuncular için. Yani bilgisayar oyunu oynamak için gidip bilgisayar alacaksın. Sonra gidip Sony oyunu oynamak için PlayStation 5 alacaksın. Böyle bir şey yapmaya gerek kalmayacak gibi artık. Yani bu üç firma anlaşırsa böyle bir ufak bir şeyle, okeyiz buna, ortak bir şey çıkaralım. Oyunlarımızı artık böyle ekskluzif yapmayalım diye anlaşırlarsa bence çok karlı olur. Belki Nintendo için karlı olmazsa olmaz. Çünkü Nintendo bütün işi bu ekskluzif yapmak. Ama Sony'nin de ekskluzif oyun yapmayı bıraktığı bir evrende olduğumuzu düşünelim. Bence orada Nintendo da bırakmak zorunda kalacak bu işi. Çünkü müşteri diyecek ki kardeş niye ben ekskluzif alıyorum senin oyununu? Ben niye senin konsolunu almak zorundayım? Almıyorum. Hele bir de böyle Xbox oradaki pazara oynarsa, böyle minnoş minnoş oyun yapalım. Oradaki çoluk çocuk da gelsin bize falan diye oynarsa büyük sıkıntıya düşer Nintendo. Neyse çok uzatmayayım. Aşırı gereksiz boş yapmayayım. Genelde öyle diyorlar abi, boş yapmışsın ne anlatıyor falan yazıyorsunuz. O yüzden çok uzun tutmuyorum videoyu. Hadi görüşürüz, bay bay.